Bak her şeyiniz olabilir. Yani ülke olarak çok modern fabrikalarınız olur. İşte insanlar villalarda yaşar, modern arabalar olur ama güvenliğiniz, dışarıda güvenliğiniz yoksa sonunuz Ukrayna gibi olur, Gazze gibi olur. Ordunuzun güçlü ve personelin de emniyet güçlerinin de her an canını feda edecek şekilde inanmış olması lazım. O yüzden bence yad etmeyi sizin... Şimdi burada Ukrayna konusu önce cari durumdan bahsedelim. Şurada Avdiivka bölgesi var. Bu bölgede Avdiivka, evet yanlış ifade etmemişim. Burada 47. Mekanize Tugay var. Ukrayna'nın 47. Mekanize Tugayı. Önemli bir tugay. Niye önemli bir tugay? Sadece buradaki Rus karşı taarruzu açısından değil, teçhizatının %90'ı yaklaşık olarak Batı tarafından Leopard 2 tankları, şu meşhur, Amerika'nın Bradley 25 mm'lik üzerine top olan aynı zamanda top füzesinden Bradley'in olduğu mekanize, yani bütün zırhlı araçlarının Batı tarafından modernize eden ve eğitildiği bir tugay. Ve şu an bu tugay Rus kuvvetleri tarafından etrafı sarılmış durumda. Cephanesi çok kısıtlı. Yani zaten sarılmasının çekil komutu da, şimdi şöyle bir şey de var burada. Sürekli olarak Zelenski ve etrafındaki grup askerliğin gereği olan bazı konuların yapılmasında yanlış hareket tarzı üretiyor. Ne demek istiyorum? Şöyle, bunu Bahmut'ta da yaptılar. İlla Bahmut'u alın diye %1 birliğin %80'ine yakınını hayatını kaybetmesine sebep olacak taarruzlar planladılar. Aynı zamanda mesela buradaki birliği etrafı sarılması tehlikesinden önce çekilmesi lazımken çekmiyorlar. Diyorlar ki illa orada kalacaksın, Rus taarruzunu vuracaksın. Bu bir noktaya kadar başarılı olur ama bir noktadan sonra işte ne olur? Ruslar burayı çevirir ve bu bir imha olur. Bakın Almanlar Stalingrad'da böyle kaybetti. Yani Büyük Önder Mustafa Kemal Yıldırım orduların tam yenilmek üzere. Almanlar da bizim orduları orada kırdırırken ne yapıyor? Cephane yok, o yok. Çekiyor geri. 50 bin kişisini niye orada kırdırtırsın? Boşu boşuna. Kurtuluş Savaşı'nın altyapısını oluşturacak insanlar onlar. Orada aldığın silahlar gene aynı şekilde Ergani'ye getiriyorsun. Oradan Kurtuluş Savaşı'nın altyapısını oluşturuyorsun. Yani kuvveti insanı öncelikle ve malzemeyi kaptırmadan gerektiğinde çekeceksin. Ama tabii ki hemen ilk fırsatta karşı taarruzu oraya alacaksın. Şimdi burada yok. Siz orada duracaksınız. Öleceksiniz. İyi. Şimdi ölünce ne olacak? Bu cephe yarılacak. Arkasından zaten mühimmat gelmiyor. Seferberlik sistemi de şu anda 50 yaştakiler alıyor Ukrayna. Öyle fazla personeli kırdırdı ki biz bunu anlatmaya çalıştık zamanında ama komutanımla hem hava kuvveti açısından hem kara kuvveti açısından bir de Rusya açısından çok ilginç askeri anlamda stratejik dönüm noktalarına oluşturdular. Bakın Rusların 4 tane hatta 5 Kazan'daki 5 tane uçak fabrikası var. Eskiden bunlar böyle rente 3-5 tane uçak yapıp satıyorlardı işte oraya buraya falan filan. Çok fazla ekonomiyi zarar getirmeyecek şekilde üretim yapıyor. Şu anda 4'ü de 3 kat üretimini arttırmış durumda. Eskiden 5 tane fabrikası var. Birisi çalışıyordu yarım yamalak tamirle. Şimdi Ulva Vagonzavat'taki haldır haldır tank üretiyor. Öteki bir tane daha var.
O da mesela şeydeki hemen şuradan şeyden göstereyim. Omstraş'taki şuradaki Sibirya'nın daha aşağısında olan da o da mesela T-80 tankları ve diğer tanklar.
Evet.
Yani uyuyanı uyandırdılar. Bakın şimdi burada sıkıntı şu. Ukrayna'yı öne sürüp Ukrayna nüfusunu kırdırdılar. Bir kısmı göç etti. Asker, genç asker nüfusunu yetersiz silah ve mühimmatla taarruza zorladılar. Öbür taraftan da Rusya'nın silah ve mühimmat üretimi ve füze üretimini 5 kat arttılar. Bakın şimdi komutanım doğru söylüyor. Kış tabii harekatı zorlaştırır ama 1-2 aydır çok ciddi füze taarruzu yok. Hepsini biriktirdi. Yakın zamanda biz Kiev üzerine ve diğer altyapı tesislerine çok ciddi yoğun füze taarruzları göreceğiz. Yani bir ülkenin biz arkanda ben varım, yürü aslanım diyerek Rusya'ya karşı
Nasıl fena, evet, yok edileceğini.
kışkırtma demeyeyim, ne diyelim? Yani gönderilmesi, sonra da ya dur bir dakika biz vazgeçtik, gaza getirilmesi.
Gaza getirilmesi diyelim. Gaza getirilmesi.
Aynen ameliyat, onu söylüyorum. Daha sonra dur biz ya şimdi problemimiz var yardım edemiyoruz demek hakikaten Ukrayna'ya olan oldu. Yani şimdi ve sonu şöyle bağlayayım yani şeyden. Şimdi Kırım işgal altındaydı. Doğru. Şimdi savaşı başlattılar. Donetsk Luhansk'a gitti. Ve Ruslar acaba bu taarruzlarını daha da ileri gidip daha da fazla bir şey isterler mi? Eğer destek kesilirse, mühimmat kesilirse. Şimdi peki bundan sonra komutanım biraz önce ifade etti, Arjantin, belki İngiltere diyenler var. Hani İngiltere'ye gidecek, orada bir bakıyorsunuz belki ileride, bilmiyoruz tabii, alışveriş yaparken görülecek. Ama bunlar kişiler önemli değil, devletlerin kalıcılığı önemli. Burayı vermişti, işgali kaptırmıştı. Şimdi burayı da verirse, yani Poroshenko o olsun bu olsun. Bunu anlaşmayla eğer verirse o zaman daha kötü olmuş olmayacak mı? Yani şimdi burası kabul edilmeyen bir işgal altındaydı. Diyeceklerdi ki biz size kiralıyoruz, ileride bizim o bu falan, hak sahibiydi. Ama yarın bir gün yenilip de o kadar insanını kaybedip tarumar olup altyapısı, ondan sonra bir anlaşma imzalatırlarsa bu sefer Zelenski kahraman çıkarılıyordu burada. Bu tabii ki inşallah olmaz. Yani biz öyle olsun demiyoruz ama bakın ne diyor Lavrov? Biz diyor Napolyon'u şöyle yendik böyle. Yani coğrafya derin, kaynakları var. Karşıdakini yorup 3 yılda 4 yılda ondan sonra yeniyorlar. Konsept bu. Yani 1-2 aylık bakma değil de dedim ki yani Yunus'la katil balina arasındaki mücadeleye benzer dedim. Yani Yunus'u duygusal olarak seversin, çok iyi hayvandır ama okyanusta başlıyorlar. Bir noktadan sonra Yunus'un şeyi bitiyor. Ama katil balina sürüsü takipten yılmıyor. Yani böyle büyük devletlerle savaşırken çok ciddi hazırlık olması lazım. Eğer bu hazırlığınız olmazsa bir de böyle arkanızdan yarı yolda bırakılırsanız yazık yani. Ben hakikaten Ukrayna
Ki neler yaşadı Rusya yani. Wagner krizi şu bu bir sürü sorun yaşamasına rağmen.
tabii ona rağmen ama işte derinliği var. Üretim, bakın üretim potansiyeli var. Yani bunlar bir atarken top mermisi bunlar 10 atıyor.
Üretim, yani savaşta personel eğitim çok önemli, bir de lojistik faktörler var.
Tabii.
Yani ne kadar yerine koyuyor. Mesela diyor ki mesela tank, Ruslar bugün 20 tane tank kaybetti. Ya adam 20 tane tankın 5 kat üretim arttı. Sadece o dediğim Ulga Vagon Zagod'da 100 tane tank üretim kapasitesine ulaştı. Zaten var. Eskiden yılda 1000 tane yapıyordu. Şimdi neredeyse o kapasiteye tekrar ulaştı. Yani uyuyanı uyandırdılar. Bunun bakın askeri sonuçları yarın bir gün Avrupa içinde çok iyi sonuçlar çıkmaz. Yani devamlı silah üreten bir Rusya'nın silah bir yerde üretiliyorsa bir yerde kullanılır. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler Yunanistan'a İtalyanlar taarruz edip alamıyorlar. Yardıma gidiyor. Aradan geçen yazın başlangıcı Mayıs-Haziran'daki dönem birkaç ay kaybediyor. Ondan sonra Rusya'ya taarruz ediyor. İşte bu Ukrayna ve İsrail konusu biraz önce değerli komutanım ifade ettiler. Amerika'nın Çin'le gireceği mücadele için aynı Yunanistan efekti, aynı Yunanistan etkisi oluşturuyor. Yani burada zaman kaybediyor, efor kaybediyor, mühimmat kaybediyor. Aslında normalde yapması gereken konu buradan bir an önce Uzak Doğu'ya için hazırlanması lazım. Şu an buralarda Biden yönetimiyle top çeviriyor. Ama bunun stratejik maliyetleri olacak Amerika için ve dünya için. Bunu ben özellikle söyleyeyim. Burada biraz önce söylediğim komutanım daha iyi açıklar. Komolosk Amur'daki de Su-35, Su-57 üretiyor. Irkutsk'ta bu Amanos dediğim en şey tarafı, uç tarafında.
Evet, Irkutsk'ta. Sibirya'da.
Sibirya'nın daha ucunda, Vladivostok'un hemen altında. Irkutsk'ta Su-30'lar üretiyor. Sokol'da, bu daha batıda, Belarus'un orada MiG-35'ler üretiyor. Novosibirsk'te, Kazakistan'ın hemen ucunda Su-34 üretiyor. Ve üretimini sürekli arttırıyor. Yani bunun sonuçlarının ne olacağını akıllı mühimmatı söyledi değerli komutanım. Birçok konuyu, bir tane daha söyleyeyim. Mesela Tataristan, Kazan'ın orada bu İran dronları gibi drone fabrikası kuruyor. Çok büyük. Yani bu fabrikayı kurup İran ürettiğinden 5 kat fazla o şehit 135, 136 dronları gibi dronlar üretecek. Binlerce, on binlerce. Ne olacak şimdi bunlar? Yani durup dururken böyle bir savaşa başlandı. Arkasından sonuçlu olacak. İsrail'le ilgili de bakın, İsrail'e 13.913 tane tank mühimmatı gönderildi. 13.000 diyorlar, 13.000'den de fazla. 200 kargo uçağı, bu C-17 gibi komutanım daha açıklar. Yani 70 ton falan taşıyan, 70 ton taşıyan, 4000 kilometre uçan 200'den fazla kargo uçağıyla İsrail'e mühimmat gönderildi. Gemilerle falan gidenleri saymadım. 10.000 tondan fazla, bakın 10.000 tondan fazla mühimmat gönderildi. Sadece şimdi 45.000 tane top mermisi gönderiliyor. Yani çok ciddi bir, İsrail dar bir alanda Gazze harekat yapıyor ama çok ciddi bir mühimmat sarfiyatı bulunuyor ve bu Amerika bunu sürekli destekliyor. Neyle destekliyor? Üretimden çok, tabii üretiyor da, üreten bir ülke ama çeşitli yerlerdeki stoklarından alıyor. Bu stokları alıp buraya kaydırıyor. Yunanistan'dan bile İsrail için değil de Ukrayna için mesela mühimmat isteğinde bulundu. Çok değişik yerlerden alıyor. Üretim mühimmat konusu bu Ukrayna Savaşı'nda çok önemli bir konu olarak tekrar gündeme geldiğini ben özellikle ilettim. Ben Biden'ın tabii ben herhangi bir şekilde bir devlet başkanı herhangi bir şey söylemiyorum ama eski kafayla hareket ediyor. Yani eskiden fasit vardı böyle şeyden önce hesap makinesi kalktı o artık da.
Evet.
Benim ofisimde var şu anda böyle.
Yani hatıra olsun saklıyorsun.
Nostaljik.
Şimdi Rusya ile mücadele tamam et ama senin şimdi yükselen trend öbür taraftan Çin deniyor. Kendi araştırma merkezleri bunu söylüyor. Sen Çin'le mücadele etmeye giderken buradaki mücadeleyi de bitiremezsen ne olacak bunun sonucu? Tabii ki bu hani eski fasit derken yani eski düşüncelerle yeni modern sistemlerin bir araya gelmemesinin sonuçlarını yakın zamanda bu coğrafyada göreceğimizi ben özellikle ifade edeyim. Almanlar bizim o zamanki Alman komuta heyeti ya şu kanaldan bir taarruz et de İngilizler orada bir meşgul et de ölürsen öl kafasıyla planladılar. Ne yazık ki bizim askerimizi kırdırdılar. O çok acıdır. Çölde yetersiz personel stokla taarruz ettiler. Fakat burada tam tersi Kiev yönetimi kendi askeri birliklerini sırf siyasi anlamda başarı olsun diye taarruza sevk ediyor. Büyük ihtimalle Amerikalılar bunun yanlış olduğunu, icabında işte biraz önce söylediğim gibi birliğin etrafı sarılacağına, gerekli çekileceğini, taarruz etmemesi, yani doğru bir patern almak için Amerikalı burada danışmandan tahmin ediyorum tabii. Ben Amerikalılarla oturup konuşmadım da ama tahmin ediyor musunuz?
Evet.
Bir personel hayatın 4 saat olduğu, geliyor seferberlikten buraya giriyor, 4 saat sonra adam hayatını Ukrayna, yazık yani.